altmış kilogram ceviz ve yetmiş iki kilogram fındık birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit büyüklükteki torbalara doldurulacaktır. Bunun için en az kaç torba gereklidir diyor. Hemen altmış ve yetmiş ikinin EBOB'unu buluyoruz. İşaretliyoruz ikisini ortak böldüğü için. Bu da bölüyor. Hemen üçe bölüyoruz. altı, beş, üçe bölüyoruz. iki, ikiye bölüyoruz. bir. Bunu da beşe bölüyoruz. EBOB'u buradan iki çarpı iki çarpı üçten arkadaşlar on iki buluyoruz. Ee, daha sonra altmış ve yetmiş iki hiç karıştırılmayacağı için altmış kilogram cevizi EBOB'a bölüyoruz. beş geliyor. yetmiş iki kilogram fındığı da arkadaşlar yine EBOB'a böldüğümüz zaman altı geliyor. Yani ceviz beş torbaya, fındık da altı torbaya. Toplamını sorduğu için toplamda on bir torba gerekir diyoruz.